Gaziantep'te çalıştığı iş yerinden yirmi beş Haziran tarihinde haftalığını alarak çıkan on yedi yaşındaki Ahmet Kaplan'dan bir aydır haber alınamıyor.
Ayın yirmi beşinden beri haftalığını alıp çıkıp gidiyor. Gidiş o gidiş, ondan beri de haber almıyoruz.
Kardeşinden bir aydır hiçbir haber alamadıklarını söyleyen ağabey Müslüm Kaplan, başta anne ve babası olmak üzere ailecek perişan halde olduklarını belirterek kardeşinin bulunması için yardım istedi.
Bir aydır kayıp. Araştırmadık, yer koymadık, gezmedik, bir yer koymadık. Halen daha bulamadık. Şu anda evde ikisi de perişan yani babam kalp, kalp hastası, her gün hastanedeyiz. Annesi perişan, annesi de evde yatıyor. Bir aydır vallahi bilmiyoruz yani gezmedik, tozmadık, yer koymadık yani. Eşe, dostlara, her yere haber ettik ama daha bulamadık. Bize sadece bir telefon etse ben iyiyim, rahatım dese bize yeterli yani. Gören duyan olursa tüm vatandaşlarımızdan rica ediyoruz. Emniyet güçlerine haber ederlerse yeterlidir.